İçin ziyaretin yani Şeyh Hasan Baba'nın ziyaretinin önünden geçiyorlardı. O bir tane taşı geçirirken katıra vuruyorlarmış, taş gitmiyormuş ve bir gün o taşı ziyarette bırakmışlar ve o kutsal taş olarak ziyarette kalmıştır.
İyi, güzel. Merve sen?
Ben bir şey söylemeyeceğim.
Niye?
İşte.
Ayda.
İlahi söyleyeceğiz bir de.
Hadi o zaman geçin. Söyleyin ya.
Ben sadece ilahi.
Sandalyeler ama yani şu sandalyeyi buraya taşıyacağız öyle.
Yok yok böyle. Bülbüller ne de güzel öterler, seher vakti bülbüller ne de güzel öterler. Açınca tüm çiçekler birlikte zikrederler. Açınca tüm çiçekler birlikte zikrederler. Aman Allah illallah, dertlere derman Allah, gönüle şifa veren la ilahe illallah. Aman Allah illallah, dertlere derman Allah, gönüle şifa veren la ilahe illallah. Sen Allah'ı seversen Allah seni sevmez mi? Sen Allah'ı seversen Allah seni sevmez mi? Emrince hizmet etsen lebbeyk kulum demez mi? Emrince hizmet etsen lebbeyk kulum demez mi? Aman Allah illallah, dertlere derman Allah, gönüle şifa veren la ilahe illallah. Aman Allah illallah, dertlere derman Allah, gönüle şifa veren la ilahe illallah. Merhaba.
Yeah.
Arka arka giremiyor değil mi?
Oraya yıkın işte oraya.
Ne haber Hüseyin?
İyiyim.
Nasıl geçiyor günlerin?
İyi.
Bir şey dedim.
Çok zevkli.
He? Ne oldu?
Gelince bakalım da.
İyi, dedem ben buraya getireyim, burada yatar bir yanında.
Gıdı gıdı gıdı. Gel.
Lan komu.
He. Orada bir şey yok şu anda değil mi?
Yok. Bir şey mi var dedi. Şey vardı herhalde ki.
Erik ağacı var değil mi?
Ha. Ha, bir erik ağacı varmış. Üç tane de diyor nasıl büyümüş diyor. Nasıl büyümüş diyor. Belki ılıca ineceğim. Mesela ablasını götürüyormuş ki. Vekalet alın. İşte burası deden en büyük gölü.
Düz yeri de bura, başka da yok.
Ha, ha, ha. Anladın mı?
Kim biçmiş onları?
Biz piştik.
He.
Geliyoruz işte yanlarına gidiyoruz.
Evet.
İşte. Ne yapacağız? Büyük.
Kurumuş göl be.
Ha, hemen.
Çekilmiş. Buralara kadar su vardı normalde.
Ha, de buralarda dolu. Bundan sonra çekiliyor işte. Belki bir ay sonra yağmur yağarsa kaybolmaz. Yağmur yağmazsa kaybolmaz. Geçen sene bir ara güzel balıklar vardı burada. Ha.
Var mıydı balık?
Aha.
Kim atmış peki?
Bir çocuklar mı getirmiş? Atmışlar. Çocuklar getirmiş herhalde. Ha oradaydım ha o karşıda o. Ağacın orada öldürdüm.
Şurada.
Sonra dediğin gibi öldürdüm, acıdım da sonra. Üzüldüm ya.
Su var değil mi o ağacın dibinde?
Yok.
Yok mu kavağın dibinde?
Yok.
He.
Var da olsun ne olmuş anlayamadım ki. Çekilmiş.
Vay.
Yok. İşte ha burada, ha şurada var bir parça. Ha o başka şeyin dibinde.
Şurada da vardı diye.
Ha ha orada.
Ya benim çocukluğum buralarda geçti. Yaz tatillerinde hep buraya geliyorduk.
Ha ha. Tamam. Burada da vardı ama ne oldu anlayamadım. Daha yok. Tamamıyla kurumuş. <clears throat> Yani oradaki var işte. Oradakini dün biraz pakladım.
Bir kazan ne ki ya?
Ha?
İki kazanın lafı mı olur?
Ne kadar var?
Var var bayağı.
Bir adam boyu var mı?
E işte.
Daha vardır, fazladır. Adamın boyundan fazladır derim. Erzurum'un yakın yavrum bak dönüp tam bu dağın ardına gelecek ha bu dağ. Ha şu dağ var ya.
Hayvanla gitselerdi.
He?
Hayvanla gitselerdi.
He onun iyiydi.
Allah Allah.
Bir saatte giderler.
Sen işte televizyonlarda.